Günaydın mamuş dostları ve severleri. Mamuş aşağıda neler oluyor anne? Biri cam tabağa kutur kutur ediyor. Kesinlikle şansdayın. Köpüşler de havlıyor. Ne oluyor kız bu evde? Hop, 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 hop. Dodu. <laughs> Amuş. Nasılsın? Işılanmaz anne. Anne ışılınmaz. Işılma. Günaydın de. Günaydın, günaydın. Günaydın, günaydın. Çık tık çık tık günaydın. Hadi gidelim, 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 gidelim. Başka kimse var mı Mamuş buralarda? Hoppa, aşağıda kimse var. Anam. Bu kim? Çetin, Şetin. Yok, kala kız. Aşağıda kimse var mı? Kimse çık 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 çıkler yok. Şşt. Allah'ım bakışa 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 bakın. Allah'ım bu nesi? Tabii buldun. Yumuşacık yumuşacık yeri. <laughs> Oy ballı tu. Ballı kışı ballı. Abo Peri geldi. Peri kızım. Dışarıdaki sesleri duyuyor musun Peri? Çok yaramazlar. Aşağıda bir kim var o? Tarçın. Alt tarafı 5-6 tane kişi yukarıdaymış. Gerisi yok. Kimse yok derken hepsi birden doluverdi. Şşt, Peri. Pis, pis, Peri. Of, şans camı kıracak. Oynuyor tabakla ya Rabbim. Şans bayılıyor o tabakla oynamaya. <laughs> Çi, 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 çi. Kusu kusu. Kusu kusu. Kusu kusu. Kusu kusu. Kuçu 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 kuçu. Kuçu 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 kuçu. Tipsiz. Pıçık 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 pıçık. Hadi bakalım. Hadi kalkın kalkın. Hadi günaydın. Kalkın. Kalkın de anneciğim. Günaydın de bağır bağır. Herkes uyansın artık. Görüşürüz.